Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel bir kedi gelmiş yanıma. O Maya, bak hepsi senin yüzünden gitti ha. Daha da gidip senin o küçük yavrunu indirelim, olur mu? Buradasın. İşte asalet, işte feraset. <laughs> Dur, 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 dur. <laughs> Miskin Yunus söyler sözü, kan yaş ile doldu gözü. Bilmeyen ne bilsin ki bizi, bilenlere selam olsun. Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel bir kedi gelmiş yanıma. Bakın. Sen nereden gelmişsin böyle? <laughs> Bizim mahallede böyle senin gibi güzel kediler var mıydı? He? O Maya'dır, Maya, Maya. Dur. Yok, bırakmam seni dostum. Arkadaşlar, görüyor musunuz ne kadar güzel bir kedi? Maya, dövme onu. Tamam. Tamam, tamam. Tamam, çekil. Çekil Maya, çekil. Arkadaşlar, yabancı, ben burada olmasaydım Maya bunu kötü döverdi. Ya biraz seni... Tamam, gel. Maya'yı gördün, kızdın değil mi? Tamam, gel ben seni seveyim. Gel böyle biraz seni seveyim. Ama sen mamanı yemedin. Biraz mama ye, tamam. Olur. Ama senin gözlerine baksın. Hadi. Hadi koş, tamam. Gel. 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 Gel lan, sen çok güzeldin ama ha. Ya Maya, bak hepsi senin yüzünden gitti ha. O da burada olsaydı olmaz mıydı? Sanırım o senden daha güzel diye sen onu kıskandın, öyle değil mi? He? <laughs> Değil mi? Sen onu kıskandın. E sen hep burada kalacağını mı sanıyorsun? Sen de bir gün gideceksin. Bak, benim senden daha çok sevdiğim nice kedilerim vardı. Bak şu an bir sen varsın, bir de ben, değil mi? He? Gel, gel, gel. <laughs> Biz buradan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, hasta iken halimizi soranlara selam olsun diyeceksin, değil mi? E bunu kim demiş? Miskin Yunus söyler sözü, kan yaş ile doldu gözü. Bilmeyen ne bilsin ki bizi, bilenlere selam olsun. <laughs> Daha hadi gidip senin o küçük yavrunu indirelim, olur mu? Büyüdü artık, artık koşabiliyor. <laughs> Bir de sana mama verelim, tamam? Hadi de hadi gidelim. Hadi gel Maya. Gel gel. İnek. İnek, sen de oradasın. He? <laughs> Ne kadar güzelsin, sana bakayım. Maşallah. Bak senin torunun da burada Maya. Hadi gelin. Hadi gel.
Gerçi onlara vermiştim de yine verdim arkadaşlar. Hadi senin bu yavrunu ziyaret edelim. Bakalım. <laughs> Buradasın. İşte asalet, işte feraset. <laughs> İşte Allah'ın boyası. Allah'ın boyasından daha güzel kim boya vurabilir ki? Gel gel buraya gel. Gel ben seni seveyim. Sen ne kadar güzel olmuşsun. Arkadaşlar o günden beri ben hiç ellememişim bunu. Yanına da gelmemişim. Uzaktan ona bakıyordum ben. <laughs> Halen benden korkuyor bakın. Dur dur. Şimdi ben seni nasıl yakalayacağım söyle. He? Söyle. <laughs> Sen korkuyor musun? Gel, çoktandır yüksekten bakıyordun ha aşağıdakilere. Bak miskinlikten buldular. Kimde erlik var ise merdivenden ittiler. Yüksekten bakar ise. Gel seni aşağı indireyim. Ki seni daha itmeden. <laughs> Şimdi ben bunu nasıl yakalayacağım? Elim uzanmıyor buna arkadaşlar. <laughs> Gel gel, korkuyor musun sen? Maya. Dur senin bu yavrunu indirelim de. Isırma beni ha, tamam. Isırma beni. Gel gel. Gel seni. <laughs> Gel bak kuyruğunu yakaladım. Bak senin kuyruğunu yakaladım. Yakaladım seni. Bırak bırak. Bırak. <laughs> Hadi seni böyle alıyoruz, tamam mı? Şöyle, şöyle alıyoruz. Tamam, dur dur dur. Dur dur dur. Hadi hadi hadi. Dur dur. <laughs> Tamam şimdi seni bırakacağım, sen sonra kaç. Maya. Gel gel. Gel şu manyağa bak. Bak kaçmak istiyor. <laughs> Bakın arkadaşlar ne kadar güzel bir kedi. Renkleri ne kadar güzel olmuş. Desenleri ne kadar güzel olmuş bunun. <laughs> Aynı psikopat kedi. <laughs> Abine çekmişsin. Dur seni biraz seveyim. Dur dur seni görsünler. Bak seni merak ediyorlar ha. Çoktandır seni görmemişler. Aralarında bir kurtulan sen oldun. İsmini kurtulan katalım mı senin? Evet arkadaşlar, 4 yavrudan sadece bu kaldı. Maya değil mi? Sadece bunu bıraktın değil mi Maya? Ben sana ne diyeyim Maya?
Hadi sen de güçlü olacağın, bir gün büyüyeceğin, öyle değil mi? Bak sevgiyle bakardık birbirimize, umursamazdık kirlenecek olan elbiselerimize. Sabah akşam oynamak isterdik. Hatta hiç eve gitmek istemezdik. Hep yan yana kalacağımızı zannederdik. Böyle çabuk geçeceğini bilmezdik. Kimseye ne darılır ne de kin beslerdik. Dünyayı henüz yeni yeni keşfederdik. İlk gördüğümüz her şeye o kadar bu kadar sevinirdik. Sevgi dolu çağrılarıyla anne baba diye seslenirdik. Küçüktük işte küçüktük. Adı üstünde bir çocuktuk. Maalesef değerini büyüdükten sonra anladık. Bak bunu da ben yazdım ha. Benden sana olsun, tamam? <laughs> Bakın arkadaşlar. Dur dur. Dur dur dur. Dur. <laughs> Kaçtı gitti Maya. Maya, senin bu yavrun var ya, daha bana alışmamış biliyor musun? Ben onu sevgimle saracağım ama. Ben onu senin gibi böyle alıştıracağım. Ama şu an korkması iyi arkadaşlar. Çünkü ben yavru kedilerin korkmasını istiyorum. Çünkü sokak kedilerini bir nevi hayatta bırakan şey onlar için korkudur. Çünkü korku olmadan hayata asla tutunamazlar arkadaşlar. Korku onların içgüdülerini artırır, onların tehlikenin yaklaştığının farkına vardırır. Yani korkuyla ayakta kalırlar bunlar. Değil mi Maya? He? Bak korku oldu mu köpekten kaçar, korku oldu mu etrafını keşfeder. Bak ne güzel. <laughs> Ama onu sürekli elleseydim arkadaşlar hantallaşırdı böyle. Ne bileyim hani böyle baktığın zaman hiçbir şey beceremeyen, kendi şeyinin üstesinden gelemeyen bir kedi olurdu. Maya. Maya. Bak seni sevenler var ha, biliyor musun? 7 yaşına girdin değil mi? Ne çabuk geçti. İnşallah 20 sene kadar da gidersin, tamam mı? <laughs> Tamam dur seni de seveyim hadi. Hadi seni de seveyim. Daha da ben kapatıyorum, tamam? Daha da kendine o kadar bu kadar bak, tamam? Diyeceğim bir şey var mı Maya? Hadi güle güle kal. Bay bay yap. Bay bay. Hadi küçük kızına da. Hadi sen de yap. Bay bay. <laughs>